Sıcak bir gelişme, son dakika bilgisi aktaralım sizlere. Şanlıurfa'da kanalizasyon çalışması sırasında bir göçük meydana geldi. 4 işçi kayan toprağın altında kaldı maalesef. Kaza Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki Bahçelievler Mahallesi'nde meydana geldi. İşçiler kanalizasyon çalışması yapıyorlardı ve kepçeyle yapılan kazı sonrası bir göçük meydana geldi. Tonlarca toprak işçilerin üstüne yığıldı. İlk bilgilere göre 4 işçi toprak altında kaldı. Olay yerine çok sayıda sağlık kurtarma ekibi gitti. Arama kurtarma çalışmaları an itibariyle devam ediyor ve şu ana kadar herhangi birinin çıkarıldığına dair bir bilgi de yok. Ama son durum bu şekilde, görüntülerde sıcağı sıcağına şu anda ekrana yansıyor. Şanlıurfa'da bir göçük meydana geldi ve 4 işçi toprak altında kaldı. İşçileri kurtarma çalışmaları da devam etmekte. Görüntülerde oraya bir sedyenin gittiğini de görüyoruz ama an itibariyle henüz yeni bir gelişme, bir bilgi de söz konusu değil. Son durum bu şekilde. 4 işçinin durumuna ilişkin yeni bilgiler geldiğinde aktarmayı sürdüreceğiz.